Şükrücüğüm Yavuz Bey geldi haberin var mı? Ya öyleymiş. Hapis yatmış galiba Tacikistan'da. Kazakistan müdürüm. Geldik hürmetler. Çat kapı gelir artık. Gelir. Sayın müdürüm salatalık kendi bahçemizden buyurun. Çekilmez. Oğlum sen bir yere mi yetişeceksin? Yo. E ne bu telaşın? Evet oğlum kaçıran var yavaş ol biraz. Yani çocuk ne yapsa kabahat. Öyle valla. Herkes bize yükleniyor. Kızım anlatsana sen şu Osmanlı konuştuklarınızı. Ne karar verdiniz merak ediyorum. Anlatacak bir şey yok anne. İki olgun insan olarak el sıkıştık bitti. Babam anlatsın. İyi oldu iyi oldu. Osman da anlayışlı davrandı. İyi hayırlı olsun. Babaannem aramadı mı seni? Yok canım her şeyden en son benim haberim oluyor. Bir ağlamaya başladı. Az kalsın bizi de ağlatacaktı. Ne kadın. Ağlanmaz mı abla? Senin hayatın film olur valla. <laughs> Ali bazı şeyler vardır, alay konusu edilmezler. Saygılı ol biraz. Tamam. Bu gece kaderimiz bu anlaşıldı. Yanlış bir şey mi söylüyorum oğlum? Hadi bakalım. Güzel günlere. Afiyet olsun baba. Ne yapacak şimdi Osman? Dönecek mi Stokor mu? Dönecekmiş birkaç güne kadar. Baba, sana borcuyla ilgili bir şey söyledi mi Osman? Söyledi, konuştuk. Ödeyecek. Her ay 2000 kron. Öder. O tarafı dürüsttür. Ne tarafı dürüst değil? Sözün gelişi anne. Neyse kapatalım artık konuyu Nazancım. Yani karar verdiler bitti. Tamam canım kapatalım. Sormuyorum bir şey. Yapma böyle ama anne. Evet anne üzme bizi. <laughs> Nazan sana dedikodularım var. <laughs> bir şey sormuyorsun. Ne yapayım şimdi dedikoduyu Şükrücüğüm Allah aşkına. Ama bizi yakından ilgilendiriyor. Evet dinliyorum. Mine Mine. Abime babamlar için çok meraklılarsa nazanlarda otursunlar demiş. Ne ayıp. Bilmiyor mu durumumuzu? <laughs> Bilmez olur mu canım? İnadına söylüyor. Abim de sinirlenmiş fena kapışmışlar. Bilge var başlarında demiş o da. O nasıl söz Şükrücü böyle? Yani başlarına derken tabii ki o anlamda söylemedim. Ne anlamda söyledim baba? Canım saçmalamayın. Aa, ama öyle anlaşılıyor Şükrücüğüm böyle hassas bir günde. Bir iş bulur bulmaz ben evimi tutacağım baba, Merak etmeyin. Hoppala. Yani bilge. Abla öyle konuşma yabancı gibi. Sen bizim için çok değerlisin. Değerliyim evet. Ben de öyle zannediyordum. Abla. Abla bilge, vallahi yanlış anladın abla. saçmalama lütfen. Ben yerimi biliyorum anne. Dul bir kadınım artık tabi Ayrı yaşayacağım. Söylemenize gerek yok. Kızım burası senin e ne yaptın Şükrücüğüm böyle bir günde? Evet baba ağlattın. Hay Allah benim cezamı versin. Yahu ben isteyerek böyle bir şey söyler miyim?